Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Asphalt 9 Legends'a devam ediyoruz. Asphalt 9 Legends'ta para harcayacağız arkadaşlar. Bir önceki videoda zaten söylemiştim. Güzel bir jeton harcayacağız. 2824 jetonumuz var. Bunu bugün yani alabildiğimiz kadar her şeyi alıp harcayacağız. Onu da nereden yaparız? Yani düşünüyorum, dükkan dışında hiçbir yer yok arkadaşlar. Dükkandan harcayacağız. Bakayım şu aşağılarda bir şeyler var mı? Abi bunlar zaten geç. Yani bunları da geç, bunları da geç, burayı geç. Bunlar gerçek parayla satın alınan şeyler. Yani bunlar da gerekirse başka bir videoda alabiliriz. Ama şu an bunlar değil, bizim jetonla bir şeyler harcamamız lazım. Ha, buradan alabilecek bir şey var mı bakıyorum. Yok yani. Geç abi. Burayı da geç. Ve bizim bugün parayı harcayacağımız yer burası arkadaşlar. Şimdi burada mesela şöyle şunları geçiyorum ilk ikisini. Mesela hız patlaması Gemera diyor. Buradakiler çok güzel ama sanki sadece Koenigsegg odaklı gibi geldi. Ya burada var. Burada var. Yo, gerçi bayağı da üst düzey S sınıfı ve A sınıfı arabaların olduğu bir şey. Kart paketi diyeyim. Ne yapsak? Yani çok fazla şey var. Şunları alamıyoruz, SSC'leri. SC20'nin var. 910 tanesi 900 jeton. Çok yani. Şu TVR Graffiti bunu geçiyorum abi. Bunu almam. SC20'yi almam. Ginetta'yı almam. Nikolaus günü diyor. Nikolaus gününde Apollo Apollo. Bunu da geç abi. Yani şu son 4 tane paketi satın almam arkadaşlar. Söyleyeyim. Şunu zaten alamıyoruz ikisini. Şimdi bizim alabileceğimiz Efsane Cuma, Starway, Hız Patlaması Gemera, Hız Patlaması La Voiture Noire, Efsane Cuma 1, Efsane Cuma 2. Toplam 3. 3 buradan 3. 6 tane ekstra alabileceğimiz kart paketleri var. Ama şimdi bunlardan hangisine odaklansak? Ne yapalım? Vallahi şu an ne yapayım bilmiyorum. Şimdi mesela burada ne var abi? Laken var. Centenario var. Laken var. Centenario var. Abi burada çok şey değil ya. Yani tamam, bizim S sınıfı lazım ama yani biraz detaylı araçlar yok gibi geldi. Bu bir kalsın. Cuma 2'de ne var? Icona FXX var. FXX var. Yok. İkisini salın arkadaşlar. Geçin onları. La Voiture Noire iyi arabalar var. Yani 15-15 falan veriyor ama o da tabii bu çıkmaz bize. Yani saçma sapan bir şey çıkar kesin. Gemera'da ne vardı? Gemera, Divo var. Valhalla var. Valhalla'yı mesela açabiliriz. Zaten kartımız bayağı az kaldı açılmaya. Gemera, Divo var. Bu da olabilir. Starway'de ne vardı? Starway'de yok abi ya. Yani 800, pardon 488 GTB zaten açtık. Değil mi? En son açmıştık bir önceki videoda. Acura bizim tek işimize yarayacak araç. Onu da yani sırf bunu açacağız diye bunu vermem. Vulkan var. Furai var. Yok abi, burası Değmez arkadaşlar. Starway'i eledim gitti. Bizim şu an efsane Cuma'ya bakalım. La Ferrari Aperta var. Chiron var. Koenigsegg var. Burada da öne çıkanlardan sadece 2 tane var abi. Yani baksanıza. Öne çıkanlar 10'lu alsak şu ikisini veriyor yani kesin. Ya üçlü ya 15'li. Bunu da sevmedim niyeyse ya. Ben şu ikisi biraz benim gözüme daha iyi geldi. O zaman bir açılışı yapalım mı? Gelin. Öncelikle hız patlaması Gemera mı? La Voiture mi? Gemera ile başlıyorum. Onlu paket alacağım arkadaşlar. Daha sonra düşüneceğiz bu arada hangilerini alalım diye onları da alacağız. Önce onlu neydi? Burst of Speed. Hız patlaması Gemera. Koenigsegg Gemera'yı onlu paketi aldım abi. Gelsin bakalım. Ya çöpe gidecek o kadar jeton ya kazanacağız. Çöp. Eh işte çöp. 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 Çöp gidiyoruz. Çöp. Abi ne oluyor? Abi çöp ne oluyor? Gel bir şeyler gel. Hani öne çıkanlardan garantiler. 2 Vulkan. 4 Valhalla. Yani <laughs> çöp oldu. Onlu paket çöp arkadaşlar şu an için. Bir Spider bir tane geldi gele gele. Bir de Valhalla'dan 4 tane geldi. Mutlu etmedi bu. O zaman bir de ne açalım? Hız patlaması La Voiture Noire'yi açacağız arkadaşlar. Onlu paket aldım gitti. Gel abi lütfen gel. Bak zarardayız. O ne lan? <laughs> O nasıl bir araba öyle? Ona bakacağız, dur anlamadım. O nasıl bir arabaydı öyle? Çöp çöp. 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 4 tane Imola. Çöp. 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 <laughs> Yani şu an iyi gitmiyoruz. Bu ne abi böyle? One Electric Stand Breum diye bir değişik bir araba. Bir tane çıktı çıka çıka. Çok destansı bir kart zaten. Yani nadirler var. Çöp. Destansı Pagani Imola 4 tane geldi. Bir de burada 4 tane de Mazzanti Eventra Mille Cavalli diye bir <laughs> araba var. İtalyan arabası herhalde. Aynen İtalyan bayrağı logoları, renkleri. 4 tane bundan geldi. Ne diyor? Aha dur. Şimdi bir kart paket satın al ve ekstra bir tane daha kazan diyor. Hadi alalım bari, bir tane de bedavadan gelsin. Belki şansa bir şeyler gelir. Gelsin abi. Bir tane daha ondan geldi. Bu da çöp. Yani vallahi bilemedim arkadaşlar. Yani iyi mi kötü mü? <laughs> Yani bilemedim. Vallahi bilemedim. Şimdi abi bizim 1249 jetonumuz var. Yani biz 70'liden alırsak bir onlu açabileceğiz. İki onlu açamayacağız. O yüzden bizim bir efsane cuma'dan bir de efsane cuma 2'den açıp 1200 jeton 49'da cebe kalacak. Bir ondan bir ondan açacağız. Şunları bir toplayayım önce. Yani benim 2800 jeton için şu an için en azından söyleyeceğim Çöpe gidiyor jetonlar. Hiç yani kayda değer bir şeyler yok maalesef ama şu efsane cumalardan belki bir şey koparırız. En azından S sınıf arabalarımızın çizimlerini tamamlayabilirsek ne ala. Hadi onlu paket aldım abi. Cuma 1'i aldım. Gelsin. Gel abi. J50. Yani işte. Yükseltme için işe yarayacak. 3 tane Arrinera Hussarya geldi. Vulkan Çöp, Lotus, Vulkan ve abi kaç tane? 15 tane Centenario geldi. Ne oluyor abi? Of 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 of. Felaket bir Centenario geldi. Resmen arabanın yıldız yükseltmesini yapacağız arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Çok güzel oldu bak bu mesela. En hoşuma giden bu oldu resmen. Araç 2 yıldız oldu arkadaşlar. Bakın şimdi. Hemen bir girip bakalım şeyden. Daha sonra Efsane Cuma 2'ye geçeceğim. Şuraya bir gelelim. S sınıfı. Bakın abi S sınıfından bizim zaten aynen Centenario varmış. FXX varmış. Lycan'la Vulcano henüz aktif değil. Onu da belki Cuma 2 şeyde paketten çıkarırız. Abi araba 3000 kademeye kadar yükseltilebilecek artık. Yani çok güçlü oldu araba. Gerçekten çok güçlü oldu. Gelin biraz basalım arabayı. Para harcayalım bu arada. Yani şunları az az veriyorum önce bir. Daha sonra paranın durumuna göre alacağım. Yani çok yetmese de yani olanını basacağım abi para işte ya. Yani 2902 kademeye kadar yükseltebildik arkadaşlar. Şunlarda ne kadarımız var? 26.000 para yetmiyor abi. Yani Centenario'ya çok hoşuma gitti böyle olması. 2 yıldız yaptık çok rahat bir şekilde ve 2902 kademe. Yarışlarda çok rahat edeceğiz. Özel renkler gelmiş, artık istediğimiz rengi seçebileceğiz arkadaşlar Centenario'da. Şimdi geri geliyorum. Tabi gelmeden önce şuradaki altınlarımızı, jetonlarımızı neyse toplayalım arkadaşlar. Abi bunu geç. Yani şu S sınıfı yavaş yavaş iyi olmaya başlıyor. Yani Centenario, Ferrari FXX, Vulcano ile şu Lycan'ı da açsak 4 tane S sınıfından iyi yani. Fena değil. Tabi Taken var burada. Veneno var. Of, Veneno'yu bir açabilsek var ya. Egoist da var. Araba çok ama kart yok. Yani çok fazla araba var arkadaşlar. Chiron'lar falan. Harika arabalarımız var. Gerçekten harika. Bu Mazzanti'nin neyi varmış ya? Görevi mi varmış? Sezon etkinliği var gözüküyor mu? Bakayım. Şu Tuatara neymiş? Bir bakayım. SS Tuatara'nın ha şurada etkinliği varmış. Ha, bunları ben biraz oynadım ama çok zor arkadaşlar. Bitirmek çok zor gerçekten. Yani oynamamız bayağı bir zor oralarda. Neyse. Hemen dükkana geçiyorum.
Abi şimdi buradan biz biraz önce Cuma 1'i açtık. Cuma 2'de ne vardı? Vulcano, muhtemelen Vulcano'yu açacağız gibi gözüküyor. Gerisi zaten Chiron falan. Hadi onlu paket gelsin abi. Gelsin. Hadi lütfen. Pininfarina işte. Aperta bir tane. Lotus iki tane. Geç çöp. Gently Aquilon diye bir şey geldi. Güzel. Bunlar geç abi. Bunlar işe yaramaz. C50. NSX. NSX'i bari açsaydık ya. NSX de lazım bize. Abi hani öne çıkan neydi ki burada? Öne çıkan hangisiydi? Bize ne geldi bilmiyorum. Yani buradan öne çıkan bir araç yok ki. Bir bakayım. Ha, Vulkan'mış. Vulkan da varmış öne çıkanlar içerisinde. Vulkan'ı verdi. Yok. Yani çok mutlu etmedi. Bence yani 2800 jeton harcadık ama bence diyorum. Bence işe yaramadı gibi arkadaşlar. Daha iyi şeyler çıkabilir miydi bilmiyorum. Gerçi sizin bakış açınız önemli. Dışarıdan nasıl gözüküyor o önemli. Ben bir tane şu 60'tan açacağım. Belki NSX çıkar diye. Zaten 62 jetonumuz var. Hadi var NSX gelsin ya. Hele şükür. Hele şükür. Hele şükür. Kapanışta biraz daha mutlu oldum. NSX'i açmak istiyordum çünkü. Bu arabanın bazı yarışları var. Orayı oynayamıyorduk. Hatta ona bir bakacağım. Belki oynarız hemen. Arabanın kilidini açıyorum. 1824 kademe arkadaşlar. Acura NSX. Güzel bir araba. Elektrikli hibrit olabilir. Hibrit bir araba pardon. Güzel oldu. Şimdi hemen abi ben buna bir bakacağım ya. Bunun yarışı neredeydi ya? Bir yerde bir yarışı var bunun. Yapamamıştık sezonu. Hemen hızlı bir bakayım. Bura olabilir mi? Burası olamaz. Bu Venger Sarte diye bir garip bir araba vardı. Onun şeyi. Burada mıydı abi? Bu da değil. VLF Force. İkinci bölümde değil. O zaman üçüncü bölümde bir şey de lazımdı. Burada mıydı abi? Aynen bak burada işte. Ha yok abi şey ya bu NSX GT3 Evo diyor. Bir bakayım. Ha yok tamam sıkıntı yok. Ya onunla ya onunla. Alttaki olsaydı bizde o zaman 3 tane yıldıza toplayabilecektik ama NSX olsa 2 yıldız toplayacağız ama kadememiz yetmiyor abi. Yine de oynayabiliyor muyuz acaba? Biraz yükseltme yapalım mı? Hadi abi biraz çık ya. Kurtar bizim kademeyi. 1928'de kaldı. Oynatmaz mı? Yok. Oynatmıyor. Yani burada oynasak ne olurdu diye düşünüyorum. Bir bakayım abi.
Bir daha geri geliyorum. İki tane bayrak alırdık burada. Toplam bayrağımız ne olacaktı? 12 olacaktı. Bura aktif olurdu. Burada 3 tane NSX toplardık. Yani biraz ilerleyebilirdik gibi duruyor. Burada ilerleyebilirdik gibi duruyor. Ama bizim biraz paraya ihtiyacımız var. Abi nereden buluruz para hızlı bir şekilde? Bir bakayım etkinliklere falan. Ya da efsane kartta bir şeyler var mı? Abi 25.000 var ama 32 tane 32 EP'lik bir görev lazım. Mesela ne olabilir? Yani bakıyorum. İthal parça uygulasak 2 tane daha mesela 80 EP ile para alırız. Yani burada bir şey var mı? İtibar var. Yani şu an aslında günlük etkinliklerde de bulabiliriz. Bir bakıyorum, hızlı bir şekilde bakacağız. Bunlar önemli arkadaşlar. Malum para lazım. Şu vardı değil mi? Yani aslında burada S sınıfı bir arabayla yaparsak 50.000. Hadi gelin bunu bir oynayalım. Şu şeyi yapalım ya. Vallahi. Bak. Evet. 2902 kademelik bir Centenario vardı biliyorsunuz. Bununla oynayacağız. 50.000 para kazanacağız. Hemen NSX'e döneceğim. NSX'i yükselteceğim. O yarışı yapacağım arkadaşlar. Kafaya taktım. Şunu bitirelim önce bir. Güzel araba. Var ya, Centenario gerçekten güzel bir araba arkadaşlar. Nasıl gidiyor merak ettim. Sesi mükemmel. İyiymiş. Vallahi iyi gidiyor. Dönüşü falan mükemmel yalnız. Bir gidin önümden. Süre kaçtı ya? Gerçi her halükarda bitiririm. 370 mi? 352'yi gördü şu an araç. Polis de var. Çok güzel. Bayağı bir iyi gidiyor ya. Vallahi özlemişiz hızlı arabalar. Hep yavaşlarla oynuyor oynuyor. Hızlı arabaları özlemişim. Çok güzel gidiyor araç gerçekten. Hadi güle güle. Kazanırız. 50.000'i de alırız muhtemelen. Hemen yükseltmesi enkaz olacağım. Belliydi. Saçmaladım abi. Yapmam lazımdı. Kaybettik gerçi. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hata benim arkadaşlar. Yani benim saçmalığım. Ah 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 ah. Hata benim. Hata benim olmadı.
Ya muhtemelen alamadık parayı ya. Yetmez süre gibi geliyor. Aa iyi lan, 27'ymiş. <laughs> Son anda kurtardık. Gerçi bir dakika abi 50.000 diyordu. Ha evet. 21'miş abi. Biz onu alamadık zaten gene. 2 yıldızlı bir araba ile yaptığımız için bunu kazanabildik. <sighs> 31.000 para oldu ha. O zaman güzel. <laughs> Şansı gördünüz mü? Efsane karttan da şimdi para gelecek. Güzel. Bir yandan onu da yapmış olduk bu arada. Hadi bakalım. 25.000 geldi. Infinity 6 tane geldi. 3 tane de C sınıfının 4 yıldızlı Joker kartı geldi. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Hadi şimdi o zaman işimizi halledebileceğiz. Hemen geliyorum, oyna diyorum. Neredesin abi? Burada. Şu alttaki GT NSX GT3 Evo olsa o mükemmel bir araba da çok çizim kartı eksik onun. Şimdi abi hemen bakıyorum. Yükselttim. Yine yetmezse artık daha neler derim ya. Abi yetmeyecek gibi ha. Vallahi yetmeyecek. Abi şu turuncu olsa o zaman da yarıştırıyor da. Abi şaka gibi ya. Gene yapamıyoruz. Gene yapamıyoruz. Gene oynayamıyoruz. O zaman gene para lazım arkadaşlar. <laughs> Aha bir şey gelmiş buradan. Abi niye görmedik? Gold League'deymişiz. Ödülümüzü almayı unutmuşuz. Oh oh oh, güzel güzel güzel. Ne gelir içinden bilmiyorum ama bakacağız. Bronze Lig ödülü aldım. 911 2 çizim kart. Silver ödülü, gümüş lig ödülümüz. 2 tane NSX çok güzel. Gold Lig'den almışız? 2 tane Porsche 911. Para gelmedi. Ama ödül geldi. Şimdi abi o zaman bak şöyle yapıyorum. Tekrar buraya girdim. Tamam mı? Bak şimdi. S sınıfından 1.21 ile bitireceğim bu sefer. Ve abi 5 yıldızlar falan var ya. Tamam gelin. S sınıfıyla 1.21 yapacağım arkadaşlar. Bu sefer halledeceğim. Oldu oldu olmadı bırakacağım artık. Oldu oldu olmadı bırakıyorum. Söylüyorum şimdiden. Başladım. 50.000 gelecek. 50.000'e muhtemelen biz o NSX'i o yarışı yapmaya paramız yetecek gibi duruyor. Vallahi bugün o 2800 jetonun acısını <laughs> çıkarmamız lazım. Çok gitti ama işte çok da kayda değer bir şey gelmedi gibi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bence iyi olmadı gibi ya. Daha iyi olabilirdi bence. Ya da iyidir belki de, bilmiyorum. Bana iyi değil gibi geldi. Size göre nasıl? Dışarıdan bir göz bunu söylemesi daha uygun. Ben objektif olamayabilirim. Abi 1.21 unutmayın arkadaşlar. 1.21'de bitirmem lazım 50.000 para için.
Yani biraz zor yarış ama bitiririm ya. Bu sefer bitireceğim. Yani kaçırmamam lazım. 50.000 arabayı yükselteceğim. NSX. Bu arada belki efsane kart görevleri de yapılmış olur bu sayede. Yine bir şeyler gelir. Belli olmaz. Bakacağız artık ona. Buradan gideceğiz. Burası zaten her halükarda en yakın yol. Biraz önceki hatayı kesinlikle yapmayacağım. <laughs> Onu söyleyeyim. Öyle bir hata yapmayacağım. Yani buradan gidiyorsam bu üst yoldan gideceğim. Biraz önce aşağı inmeye çalıştım. Orada batırdık, bıraktık her şeyi. 1.21. Yapar mıyız? Aldık, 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 aldık. 1.20, 1.21, 1.21, 1.21, 1.21. 17'de bitirdik hem de. Rahat bir galibiyet. Hemen 50 binimi verin. Abi 50 binimi verin. Hemen şimdi yükseltmeye gidiyoruz. Efsane karttan bir şey olmadı bu sefer. <laughs> Gelseydi gelirdi zaten hemen. Hemen oyna diyorum. Neredesin? Şurada. Ha, Fire and Lightning. 2100 istiyor. Allah'ım ya Rabbim. Bir türlü bitiremedik ya. Abi neydi ki böyle? Abi daha mı ya? Daha mı olmuyor ya? Olmayacak arkadaşlar. Yani yetmeyecek gene söyleyeyim. Çünkü 2039 diyor. Bak. 8 veriyor her seferinde. 2 tane yapabiliyoruz. 16 olsa 39 16 daha yok, o da olmuyor. 7 veriyor bu. Bu kaç kademe veriyor? 7 veriyor. Gene olmadı arkadaşlar. Üzgünüm. Uğraştım. Ama ah, en azından sarı oldu çok şükür. Turuncu oldu ya. Vallahi çok şükür ya. En azından oynayabileceğiz arkadaşlar. Yine de oyna diyor. Kırmızı da hiç yine de oyna çıkmıyor ama bu sefer az düşüyoruz ama oynayıp bak o kadar uğraştım ya. Vallahi uğraştım. 8 nitro şişesi ve yarış kazanacağız. Hadi bakalım. Zor abi, böyle yükseltmeler zor. Vallahi zor oluyor. 8 tane tüp toplarız ya şişe. Toplarız herhalde yani. Abi sizi geçerim. Kademem düşük de olsa sizi geçerim ya ben. Neredesiniz şişeler? Abi şişe yok ya ortada. Uçmayacağım. Aşağıdan gidip şişe toplayacağım arkadaşlar. Ya bu arada yarışı da kazanmam lazım. Yani ne oluyor oğlum, ne oluyor? Sakin olun. Evet, hem yarış kazan hem 8 şişe biraz zor olacak gibi ya. 135'i bitti, hala 2 şişe topladık. Bu ne abi? Orta yoldan gidiyorum. Neredesiniz? Abi şişeler orada vardı, kaçırdık bak onu. Üste geçtim. İyi güzel. Etti 4.
Aşağı mı inseydik bilemedim. İndim. Belki aşağıda vardır diye indim ama burada da yok. Bu da 5 etti. Yok mu abi başka ya? Ya 3 şişe kaldı. Bak şişe yok. Yarış bitmek üzere. Sadece bir bayrak alacağız gibi duruyor. 6. Göremiyorum. 7 olacak. Bir tane yok mu be abi, bir tane? Bir şişe yok mu? Ya bu kadar olur ya. Bir şişe çıkmaz mı ya? Bir şişe ya. Maalesef bir bayrak aldık. Başka sefer oynayacağım. <laughs> Bugün yeter. Çok uğraştık yani bu yarış için. Bir tane yaptık. Yine de bizim öbür yarışı açabildik arkadaşlar. Hemen bunu da oynayacağım ama. Bu sefer oynayacağım. Çünkü 3 tane bayrağı alabiliyoruz. Oyna diyorum. Son yarış, daha sonra bitireceğiz. Yine bayağı uzun video olmuş. Asphalt 9'cular uzun video seviyor. Biz de uzatmaya çalışıyoruz sizler için. Fire and Lightning. Hadi bakalım. Bu sezon zor biter. Söyleyeyim. Eksik arabamız var. Bitiremeyiz. Eksik kalacak ama bu yarışta her türlü alırım. Abi NSX çok uğraştırdın bizi ya. Yemin ederim çok uğraştırdın ya. Hop Allah Allah. Hadi güle güle. İyi gidiyor ha NSX'te. Vallahi iyi gidiyor. 300'e vuracak neredeyse ya şeysiz. Bak. 308 gidiyor nitrosuz bir de. Oo, daha ne olsun abi, araba fıstık gibi. Bayağı iyi. <laughs> Kazandık. Ama bu sezon biraz sıkıntılı bir sezon. 3 NSX çizim kartı geldi. NSX 2 yıldız olması biraz şart olacak gibi duruyor. Yani bir bakalım.
Burada 1600 istiyor. Burada 2250 istiyor. Dedim ya. Evet, bunun 2 yıldız olması şart arkadaşlar. Hatta 2 yıldız bile yetmeyebilir. Biz oynayabildiğimiz kadar elimizden gelenin fazlasını yapmaya devam edeceğiz. Bir açayım şu NSX'i. Açılmıyor mu abi burada? Yok, neyse. Şöyle bir görün hadi. <laughs> Evet, böyle kalsın. Evet, umarım eğlenmişsinizdir. 2800 jeton harcadık arkadaşlar. Çok daha iyi mi kötü mü bilemedim içinden çıkanlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.